Evet, gördüğünüz gibi şu an Yumurtalık ilçesi e, Kaldırım Mahallesi halı sahasındayız. Bizzat incelemek için buradayım. Gördüğünüz gibi etrafı demir ve e, tellerle. Evet, ilçe dışında, mahalle dışında yaşayıp da hariçten gazel oku- okuyan birkaç arkadaş için geldim. E, şu an buradayım. Halı saha bitmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi tamamıyla çevresi güvenli tellerle çevrilmiş, işi bitmiş. Zeminde de gösterelim, zeminde düzlenmiş. Sadece tekrar tırmıklanacak ve üzerine biraz da toprakla karışım kum serpilip önümüzdeki hafta içinde büyük ihtimalle de çimi ekilecek. Evet, çok merak edenler, ilçe dışında oturup da e, sahanın yerini bile bilmeyenler için Yumurtalık halkına da, e, Yumurtalık e, Kaldırım mahalle sakinlerine, gençlerine de e, bu görüntüleri sunuyoruz. Belki çoğunuz da bu sahaya gelip bakmadınız, merak etmediniz bile. Ama birçok arkadaşımız da yoktan var ettiğimiz bu saha için elli çeşit yorum yaptınız. İşte gördüğünüz gibi saha hazır. Sadece önümüzdeki hafta çimi ekilecek. Son durum bu. Merak eden arkadaşlarımıza duyurulur. Beğenilerine sunulur. Evet, hem de Kaldırım kasabasına yüksek bir noktada, e, çamur olmayacak bir noktada, hemen okulumuzun üst tarafında. Evet, işte burada gördüğünüz gibi saha hazır.
Diğer köyler? Yani oraya gitsin abi.
Sadece çimi eksik. Artık çimi de e, önümüzdeki hafta ekildikten sonra burada güvenli bir arkadaşımıza, burada bu işleri yönlendirecek bir arkadaşımıza teslim edilecek.
Kımızdan mı? Ne istiyor?
Evet. Türkeş Birliği'nin vermiş olduğu saha sözünü yerine getirdik.
Yarın sonra bitir, bitirirler
Ee, merak edenlere, e, beğenilerine, izlemelerine sunulur. Kaldırım e, halı sahasından herkese iyi akşamlar diliyorum.